Civan denen terörist konuştu. Emre'nin yerini söyledi.
Nerede tutuyorlarmış komutanım?
Çok uzakta değil, Aramir'de. Ama yaptığımız baskından sonra Emre'nin mekanını değiştirmişler ve yeni mekanın nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Eminim bilse söylerdi.
Komutanım Nadia da Aramir'e gidiyor.
Ne?
Doğru duydunuz. Boran ve yanındaki kadın gene bir şeyler çeviriyor komutanım.
Bu işte bir bit yeniği var Ali. Cevapsız sorular artmaya başladı ve benim de sabrım tükeniyor artık.
Komutanım benim aklımda bir plan var. Riskli ama etkili bir plan. Sizinle paylaşmak istiyorum.
Anlat bakalım.
Nihayet. Çok özlemişim seni. Bakayım sana. Canım. Çok iyi görünüyorsun.
44 günlük hapishane hayatı iyi gelmiş görünüyor.
Biraz kafayı dinledim. Onun dışında çapraz sorgularla bol bol istihbaratçılara ve savcılara ifade verdim. Çok sağ ol anne.
Ne dedin? Anne mi dedin sen? Ah canım benim. Gel bir sarılayım. Canım. Güzel kızım. Kolyeyi getirdin mi?
Canım kızım. Başaracağını biliyordum.
İkimizden kalan son hatıra. Ona iyi bak, olur mu?
Elbette. Tabii. Sen çok yoruldun, artık biraz dinlensen iyi olur. Harika manzara eşliğinde biraz dinlen. Lilith sana evimizin konumunu gönderir.
Aslında kalabilirdim. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Yok, sen git dinlen biraz. Zaten ben akşam yanında olacağım senin. Daha konuşacak çok şeyimiz var.
Peki öyle olsun.
Uzun zamandır beklediğimiz an geldi.
Bütün sırlar çözülecek. Hayal bile edemeyeceğimiz büyük bir güç elimizde olacak. Hadi. Hadi.
Birazdan bitecek. Ve evet, bitti.
Yakınlaştırsana şunu.
Sırrınızı çözdüm. İstediğinizi almak istiyorsanız beni arayın. Ali Banazlı. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl yapabilir bunu? Nasıl almış olabilir? Allah'ın belası adam!
Ya içindeki kriptoyu çözdüyse?
Arayın şunu. Hadi vakit geçirmeden arayın şu adamı. Arayın.
Arıyor.
Kahretsin. Dön arkana, ayağa kalk. Yüzünü göster, kimsin sen? Kalk ayağa!
Yüzbaşı Ali Banazlı.